Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere WİNTERNETWORK isimli Minecraft sunucusunu tanıtacağım. Evet, buradan oyunlara bir göz atalım. İletişim diyor, Memnun uçak diyor. Skype üzerinden şey yapabilirsiniz. Asit Adası diyor. 29 kişi varmış. Survival Games diyor, galiba kapalı şu an. OTC var. Yani One in the Chamber olması lazım bu. Onun kısaltılmış herhalde. Hunger Games diyor. Survival Games, Hunger Games'in ne arasında çok bir fark yok. İkisi de şey. İşte ilk baş Faction'ı tanıtalım. Faction. Heh. <clears throat> Şimdi Faction sunucusuna girdik. Burada tanıtalım. Faction'a hoş geldiniz filan diyor. Işınlanma noktaları için warp yaz diyor. Warp yazalım. Warp. Ne varmış? Arena marena. Var da çok fazla yazı yazdıkları için göremiyorum. İşte hemen başlayalım. Burada ne varmış? Char satmak yasaktır diyor. Kurallardan kaçınmak yasaktır. Bug'dan yararlanmak yasaktır. Bilgiler için bilgi sağ tıkla diyor. İşte elimize bir kitap geliyor. Buradan okuyabiliriz işte. Sunucu bir hub sunucusu diyor. 1.7.2 ve 1.7.10 sürümler arası giriş yapabilir diyor. Yani 1.8 galiba giremiyor burada yazdığına göre. Oyun kuralları diyor. Bu map WİNTERNETWORK tarafından yapılmıştır. WİNTERNETWORK Hub çekirdek sunucu. Dur herhalde yazacak. Küfür etmek yasaktır. Zaten küfür edilmiyor. Mesela AMK yazalım. Küfür etme diyor. Bir de oradan bir ses geliyor. Bağırma sesi gibi. Ondan sonra kurallar için sağ tıkla falan diyor. Diğer kurallar için Rails yazın diyor. Savaştan kaçmak yasaktır diyor. Ormana gereksiz yere claim atmak yasaktır diyor. Çalınması yasaktır diyor. Çalınması ne olması? Yani şunu biraz daha düzeltirlerse güzel olur. Burası deniz feneri. Göstereyim size serverda. Şu an faction bölümündeyiz. Küçük küçük sunucular yapmışlar ya. Bir tane 50 kişilik server mı ne var? Hub server ya da 100 kişilik. Oradan her server'a gidiyorsunuz. Sanırsam öyle, benim tahmin ettiğime göre. Bilmiyorum nasıl yapılıyor bu serverlar da onu beni ilgilendirmez. Benim CSGO serverım var. Neyse. İşte burası ench basma artık. Nerede basacağım <laughs> demesin, nerede al her yer ench istediğinde birini bas demişler. Bunu neden arkasına doldurmuşlar? Orası da ayrı bir şey. Artık adam hangi sinirle yapmış. Bunlar tasarım olarak güzel olmuş şelaleler. Ondan sonra burada da ench basma var. Burada küçük küçük şeyler var. İşte enchler tasarım filan yapmışlar. Kaktüs maktüs. Free bir tane book diyor. Kitap bedava diyor.
Bu ne? Elimdeki, ben bunu atayım ya. Atamıyorum. Al o zaman. Şuraya koy. Server başlangıç kitabı. Niye ikide bir elime geliyor? Neyse, şunları da giyelim. Şöyle. Evet. Böyle. Burada da market galiba burası. Markette güzel eşyalar var. Çok fazla da yok. Şurada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane eşya var toplamda. Markette böyle. Karşıda ne vardı? Ne diyor? Warp yemek diyor. Warp'la kısa yoldan gidebilirsiniz ama isterseniz yürüyerek de gidebilirsiniz diyor. Burada satış ve satış yok burada. Sadece satın alma fiyatları 16 tanesi 500 diyor mesela. Öyle göstermişler. Enişli elma diyor mesela buraya. Enişli elma bir tanesi 20K, 20.000. Tasarımlar güzel olmuş şöyle bunlar filan, uçaklar güzel duruyor. Gayet hoş tasarımlar bunlar. Da ne oldu? Ben neye denk geldim acaba? Tam da <laughs> videonun içine sıçtım. Ya kim yaptı ya şunu? Lobby. Burada bir ufak kesiyorum. Evet, tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Faction o kadar işte, o kadar göstermiş olayım. Skyblock'a geçelim. Hemen hızlı hızlı tanıtayım da çok fazla zamanım gitmesin. İşte şurada enç basma yerleri, burada enç yeri. Burada zararlı moblar, yani düşman mobları, geçelim karşıya. Burada zararsız moblar. Buradan hani istediğin herhangi bir şeyi yazabiliyorsun. Da kitap ve kalem yok bende. Kendiniz kitap elde ederek katınız diyor. Şunları atalım öyle. <laughs> Sine boş boş kitap. Hiçbir şey yok içinde, neyse. Oradan işte bildirimlerinizi şey yapabilirsiniz. Server hakkında düşüncelerinizi filan buraya yolluyorsunuz. O kutu sandıklarda depolanıyor. Sandıkları sürekli olarak açıyorlar ve okuyorlar. Hepsini. Yani şikayet hattı gibi bir şey yapmışlar. Gayet de güzel olmuş. Hiçbir daha bu server haricinde başka serverda görmedim. Bir sürü elmas bloğum var ya. Çok zengin, neyse. İşte böyle. Burası.
Çok fazla tanıtacak da bir şey yok. Burada bilgi kısmı var. ATM'ler güzel olmuş. Şöyle gidiyoruz. Bekliyorum. Bozuk mu burası? Ha. Paranı al filan diyor. İşte sayın toplam süren 1 dakika diyor. Yeni bakiyen 88 dolar diyor. Öyle bir şey diyor. Oradan başkası geçtiği anda buradan alamayacak yani. Öyle tasarlamışlar. Ve burada Creeper'ın ne işi var? Neyse. Burada bilgiler var işte. Rehberin dikkatine. Küfür 10 dakika sustur diyor. Float 5 dakika sustur diyor. İkisini birden yaparsa 15. Yani bu bildiğin berber mantığında. Sakal 10, ay, sakal 5, saç 10, ikisi 15 filan. Event zamanlarını filan yazmışlar her gün. Yani buradaki saatleri düzenli olarak yapıyorlar. Uyuyorlar yani. Burada açık arttırma şeyleri var, komutları filan var. Burada Skyblock'la alakalı kodlar var. Burada iletişim bilgileri var. Şunu almak için şunu. Hepsini yani tek bir şeyden alabiliyorsunuz. Yani Mustafa galiba bunun adı, bilmiyorum. Memduh Bıçak diyor. Skype adresi işte. İhale başlatma diyor. Burada kodlar. Burada cobblestone jeneratör yani makinesinin nasıl yapıldığını göstermişler. Burada warp listesi var. İşte koymuşlar hepsini. Yani oyunda hiçbir şey bilmeseniz bile admin size yardım ediyor zaten. Adminler çok ilgileniyor yani. Tavsiye ederim ben bu server'ı. Diğer server'a gidiyorsun, admin'e bir şey diyorsun. 5 günde filan bir haftada anca cevap veriyor sana. Zaten o zamana kadar da başka server'a filan gidiyorsun. Bunda öyle bir şey yok. O yüzden yani oyuncusunu tutmayı biliyor bu server diyeyim ben. Çünkü zaten çoğu şey her yerde yazılı zaten neyin nasıl olduğu. Ama hani şey olabilir. Onun dışında bazı şeyler var yazmadıkları. Onu da admin'e soruyorsun. Admin sana cevap veriyor. Skyblock böyle. İkinci video diyorum ya. Diğerine geçelim. Videoyu bitiriyorum. Birazdan tekrar devam. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Skyblock'u tanıttık. Creative'i tanıtmama gerek yok herhalde. Tanıtmayayım bence. Avatar diyor. Galiba bozuk o. Kitli PvP tanıtalım. Kitli PvP server'ını bir tanıtalım arkadaşım. Ay ay.
Burada 1 2 kafalar falan var. Ne diyor? Hack yasaktır diyor. Zaten her serverda olduğu gibi hack bu serverda da yasak. Yani mantıklı. 60 FPS'e sabitlemiş. Neyse. Jail burada. Hani ne yapan buraya böyle hack süresi 10 dakikadır diyor. Yani server'dan banlanmıyorsunuz. Gidip bu <laughs> odada galiba duruyorsunuz. Orası da güzel tasarlamışlar. 10 dakika boyunca orada AFK bekleyebiliyorsun. Burada ench şeyleri var. Yerlere. Ondan sonra bu tarafa gidelim. Burada şeyler işte market tarzı bir şey. Küçük market diyelim. Burada diyor kit yazarak da kit alabilirsin diyor. Hiç kit yok diyor. Kit diyeyim. Savaşçı. Bu kiti kullanmak için VIP diyor. Kit okçu. Yani bunların hepsini galiba kitle oynamak için şey. Buradan geçtiğimiz anda millet bize dalabiliyor. Hack bildirimleri için admin, Skype, Silo 30. Burada kitler falan var. Bunların zaten hiç bakmayacağım. Şöyle geçerek buradan itibaren PvP'deyiz. Yani adama böyle dalıyorsunuz. Adamı öldürdüm. <laughs> O da güzelmiş. Yani bizim gibi proları kimse öldüremez yani. It is Dortmund, that is Dortmund. Buraya da güzel tasarlamışlar. Kit PvP bu kadar galiba. Bu çöp yazmışlar. Ha, kaktüs de attığınız şeyleri çekiyor. Onu da yapmışlar. Hani buraya eğer survival'da oynarsanız aklınıza bulunsun, kaktüs veya lava çöp olarak kullanabilirsiniz. Evet, diğerine geçelim. Başka ne varmış serverda? Çok hızlı tanıtıyorum. Ve videoyu burada bir daha bitireyim. Şifremi görmeyelisiniz. Birazdan tekrar devam edeceğim. Evet, Hunger Games dolu dedi. O zaman şu OTC'de tanıtıp bitireyim. One in the Chamber. Evet. Girdim ben de bir tane odaya. Galiba girdim, evet. Burada diyor çıkmak için tıklayabilirsin diyor. Arena 2'ye hoş geldin. Oyun 2 kişi olunca başlar diyor. Biz de 7 kişiyiz. Yani en az bir 2 kişi olması lazım. 15 kişilik maksimum galiba. Oyun 10 saniye içinde başlayacaktır diyor. Keşke bu yazı yerine hani sağ tarafta filan bir oyuncuların altına saniyeyi koysalardı. Öyle daha iyi olurdu. Neyse. Bu da One in the Chamber. Klasik. Orijinal.
Aha öldük. Mü? Ölmedim. Birazcık da tanıtalım böyle ya. İşte adamlar çoğunda hani premium var. Gidip başka serverlarda oynamıyor premium hesapla. Gidiyor bu serverda oynuyor. Ama ölünce oklar yenilenmiyor. O kötü olmuş. İlla adam öldüreceğim. Bunu beğenmedim tabi. Diğer başka serverlara göre daha zor olmuş. Yani bu tarz sevenler için güzel olmuş ama oklar yenilenmiyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi yenilendi. O da adam öldürdüğüm için. Oha, iki oku da şey kaçırdım. Neyse, azıcık daha oynayalım, şu oyun bitsin. Bu bildiğin <laughs> sanki kendim mini game. Burada artık video çekebilirim mini games olarak. Bu oyunu beğendim ben. One in the Chamber'ı. Diğer mini games'leri de Minecraft'ta çekeriz olması. Neyse. Ama gayet güzel. Hani Türk sunucuları içinde bana göre en beğendiğim bu sebebi hafif eksikleri var ama adminler çok ilgileniyor. Ve başka serverlarda ben hiç böyle bir şey görmedim. Yani bilmiyorsan bana ne diyor admin. Admin hiç sana cevap bile vermiyor. Buradaki adminler en azından ilgileniyor. Hem de 200 kişi var hani. Öyle 30 kişiyle ilgilense hadi dersin. Server sayısı çoğalınca ilgilenemez bu zaten filan dersin de. Öyle hiç alakası da yok. Neyse. Server tanıtımı bu kadardır arkadaşlar. Daha neyini tanıtayım. Neyse, bitti. IP atacağım videonun altına. İşte çok güzel ya. Hani çok iyi destek istiyorsanız bu server'a gelin. Eğer yok benim için fark etmez diyorsanız gidin daha düşük kalitede serverlara gidebilirsiniz. Daha fazla kişi olup daha kötü serverlara gidebilirsiniz. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.